Evet, merhaba arkadaşlar. Rüveyda Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün salçalı soslu sebzeli fırında yemek yapacağız. Ben bunun içine 4 tane patlıcan, 4 tane kabak, 4 tane patates kıydım. Küp küp. Yani büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Burada salçalı sosum var. Ben kendi acukalarımızdan kullandım. İsmi öyle geçiyor. İçine baharat olarak kekik kattım. Yani siz ne kadar katacağınız kendi zevkinize bağlı. Kekik kattım, karabiber kattım, kırmızı biber kattım, pul biber katabilirsiniz. Kajun baharatı kattım. Çok yakışıyor. Yani her şeye çok yakışıyor. Evet, bu baharatlarımı kattım. Sıcak suyla açacağım bunu. Burada da 4-5 tane büyük domates. Yani ben çeri kullandım. Yani normalde 4-5 tane doğramanız yeterli olur. Onları da küp küp doğrarsanız yani iyi olur. Burada tuzumu da kattım. Bunları katıp harmanlayacağım. Evet, açtım. Bu şekilde. Artık bunun içine katıyoruz. Domatesleri katmaya gerek yok. Bu biraz yumuşasın ve tadı geçsin diye sadece. Domateslerimizi katmaya gerek yok. Bunu ben şimdi harmanlayacağım. Ondan sonra fırın tepsisine koyacağım. Yani kendi tepsisine yayacağım. Evet arkadaşlar, 2 tane büyük boy soğan rondodan geçirdim. 3 tane sarımsağımız var. Bunları da içine rendeleyeceğim. Bunlar çok yani yakışıyor. Tabii ki yemeklerin olmazsa olmazı soğanımızı katacağız. Bunların hepsini fırın kabına alacağım. Evet arkadaşlar, fırın tepsisine döktüm. Fırın kendi tepsisine döktüm. Şimdi 200 derecede pişene kadar kalacak. Son halini tekrardan çekeceğim. Evet, bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.